Değil mi? Vay o insanın haline. Evet. Casiye suresinin sekizinci ayeti kerimesi. O Allah'ın kendisine okunan ayetlerini işitir de sonra büyüklük taslayarak sanki hiç onları duymamış gibi küfründe direnir. İşte ona acı bir azap ile müjdele. İşte acı bir azap. İnsanlara Allah'ın ayetleri okunur da insanlar bu ayetleri işitir, bu ayetlerin hak olduklarına inanmamaları, inanmamaları değil, inanmaları. İnanmaları yanında nefsani duygu, duygularla kibirlenir, büyüklenerek Allah'ın ayetlerine arka döner ve hiç onları duymamış gibi dünyadaki geçici zevki sefasına dalarak ahireti ve Allah'ı arkaya atarak geleceğinden sorumsuz olarak dünyevi yaşantısı içerisinde Allah'ın şer'i hükümlerinin dışına çıkarlarsa, geleceğinden sorumsuz dediğim zaman dünyadaki yaşantının geleceği değil, ahirete intikal ettiğindeki ahiret alemindeki sermayesinin geleceğinden bahsetmek istiyoruz burada. Evet, dünyevi yaşantısı içerisinde Allah'ın şer'i hükümlerinin dışına çıkarlarsa, Allah'ın emirlerini beğenmezlerse, işte ahiret aleminde Allahu Teala insanları tekrar dirilttiğinde, pişmanlığın fayda vermediği o hesap gününde Allahu Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aracılığıyla insanlara ayeti kerimeleriyle seslenerek, ey Habibim, bunları acı bir azap ile müjdele buyurmaktadır. Evet, acı bir azap ile müjdele. Acı bir azap ahiret aleminde Allah'ı ve ahireti inkar edenlere ebedi cehennem yurdunda ateşte yanmaları, başından aşağıya kaynar su dökülmeleri, yedikleri yemeklerin midelerinde erimiş bakır maden gibi kaynamaları da her türlü acı vererek oraların bunlara tatbik edilmeleri elbet ki ebedi azap yurdunda acı bir azaptır.